Ne yapıyorsun balım? Köpek balığı evcilleştirdim aşkım ben de. Evet, ismini de Ziya koydum. Ha? Gel gel. Gel bak. Aşırı iyi oyun ha. Best oyun ever. Bak. İşte bu benim karakterim.
Selam chat.
Bak karakterime. Allah tarafından yamuk yaratılmış karakterim. O yüzden suratın içinde demir var.
Frankenstein.
Filan. Evet. Böyle bir zar zor hayatta kaldım bir şekilde. Bak bu benim T-Rex'im. İsmi Polat. Seviye 62. Delikanlı bir çocuktur.
Bak bu benim T-Rex'im. İsmi Polat.
Bu da benim bir tane yanlışlıkla evcilleştirdiğim bir tane kuşumsu dinozor, ismi Vasat. İsim bulmaya üşendim ona. Bu da benim uçan bokum. Seviye 63 bu da. Buna biniyorum, uçuyorum. Bak uçayım sana.
Hmm.
Hop.
İşte o yüzden biz seninle ortak olarak sevebileceğimiz oyun pek bulamıyoruz bebeğim.
Çiu çiu. Evet.
Bulamıyoruz.
<laughs> Aşk olsun aşkım, niye öyle diyorsun? Sen de oynasan seversin yani bu oyunu.
Ben buna sürekli saydırarak oynarım.
Nasıl?
Bu ne lan böyle falan diye diye.
Bak bu da benim Velociraptor'um Mamoş. Memati vardı bir tane. Memati öldü ama Memati'yi kurtaramadım. Onun yerine Mamoş'la işte anlaştık.
Yani yaban hayvanlarını evcilleştirmeni hiç onaylamıyorum. Bırak hayvanlar özgürce gezsin, dolaşsın.
Yaban hayvanı değil bunlar ya.
Bunlar ne demek yaban hayvanı değil.
Bak olduğu yere sıçmış. Ben olmasam ne yapacaklar belli değil.
Kedi bul, köpek bul.
Bak. Bu da Ziya.
Evcilleştiği için kıyıda mı bekliyor?
Evet. Evcilleşmiyor aslında. Ben bunları domine ediyorum aşkım. Bunlar benim köpeğim oluyor. Anladın mı? Sopa var elimde bir tane. Sopayla sertçe geliyorum. Biat et, biat et, biat et, biat et diye vuruyorum.
Ha, vura vura bir de.
Tabii. Bak örnek vereyim bir tane sana.
Bu hayvanlara vura vura mı bunları?
Mesela buna böyle geliyorum diyelim ki, şimdi vurmayacağım da böyle. Geliyorsun. Biat et, biat et, biat et, biat et diye vuruyorsun. Bir noktada bayılıyor böyle, tamam mı? Böyle bak, böyle oluyor, bak bak. Diye bayılıyor.
Arkanda kırçıl.
Bayılınca da hemen anüsüne çok sevdiği bir yemek koyuyorsun. Oyunun böyle mekaniği var, niye bilmiyorum. Hemen kaldırıyorsun kuyruğunu. Hop, ne seviyorsa ondan koyuyorsun. Bir yarım saat 40 dakika sonra ayılıyor böyle. Ne oldu ya bana filan diyor. Ben de böyle diyorum ki aslanım, önce seni bayılttım. Sonra da anüsüne sevdiğin yemekten koydum.
Taciz lan bu.
Biraz öyle. <laughs> Ben de dinozorları her bayılttığımda zaten o saatte orada ne işleri varmış diye bayıltıyorum. <laughs> Ne yazık ki. Efendim neyse, neticede böyle bir koleksiyonum var. Ama hepsinin keyfi yerinde şimdi. Bakıyorum, besliyorum yani. Bak.
Eksik ol, sağ ol.
Bu benim Dodom.
Eksik olma.
Hop. Bu süs gibi böyle çok kıpırdamıyor bu hayvan.
Onları binanın köşesine koyuyorum bunları. Hop. Uç bakalım. Uçmuyor da.
Daha farklı bir şey beklemiştim ben. Köpek balığı deyince dedim denizin içi falan mı?
Ha, denizin içi var canım.
Yani ben böyle denizin içinde geziyorsun, hayvanlarla dostluk kuruyorsun falan zannetmiştim.
Ha. Yani.
Büyük yanılmışım.
Ast üst ilişkisi kuruyorsun diyelim. Dostluk falan ne?
Anladım.
İt iti yer burada.
Anlıyorum, evet.
Pis bir oyun aşkım bu. Zor bir oyun yani. İt iti yer burada.
Medeniyetin gelişmesinde her ne kadar sizin bu yamyam ve barbar tavırlarınızın etkisi olsa da yine de sizi kınıyor ve yaptığınız şeyi onaylamıyorum sayın erkekler.
Aşkım her şeyden önce dominantlık, sablık kültürü kadın erkek bağımsız bir kültürdür. Bir bayan da hoşlanabilir böyle şeylerden.
Tam arkanda hem Osman hem Kırçıl var. Dikkat et.
Oy sen burada mısın?